Çorlu Televizyonu Haber Merkezi'nden mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Haber merkezimiz tarafından hazırlanan haberlerde birlikteyiz. Hamdi Sarıer basın toplantısıyla Ergene İlçesi AK Parti aday adaylığını açıkladı. AK Parti Çorlu ilçe binasında yapılan basın açıklamasında kendisini ve ekibini sosyal ağlarda kamuoyuna tanıtacağını söyleyen Sarıer, çevremiz sanayi ve tarıma elverişli bir alan olduğu için tek tek halkımızın kapılarını çalıp istek ve şikayetlerini not alacağız. Kazanan partimiz, kazanan Ergene olacaktır dedi.
Bilindiği üzere AK Parti hükümetinin Tekirdağ Büyükşehir Belediye olmasından sonra Ergene ilçesi diye bir ilçemizin oluşumu söz konusu. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanımız Abdullah Gül'ün altı Aralık iki bin on iki tarihinde onamasıyla yaklaşık altmış bine yakın nüfusu bulunan, takriben de kırk iki bin seçmeni mevcut olan on köy, dört belde ve iki mahalleden oluşan Ergene ilçesi Allah'ın izniyle AK Parti'nin AK hizmetleri doğrultusunda o bölge insanının beklemiş olduğu, hasretle beklemiş olduğu hizmetlerin onlara en kısa sürede planlı, projeli bir şekilde ulaşması açısından bu kutsal emanet olarak varsaydığımız göreve benimle birlikte yola çıkan arkadaşlarımla talip olduğumuzu burada siz sayın değerli basın mensubu arkadaşlarımıza ve partimizin yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımıza duyurmak amaçla buraya gelmiş bulunmaktayız. Şimdi basın mensubu arkadaşlarımızın birçoğunun bana muhakkak sorusu olacaktır. Ben bu basın toplantısını birinci öncelikle kendimi ve ekibimi bu basın yoluyla bunu inşallah önümüzdeki günlerde sizlerle çok daha sık temasa geçerek ve sanal alemde tweet ve Face'ten çok daha yaygınlaştırarak mevcut kamuoyuna hızlı bir şekilde kendimizi ifade etme şansını yakalamış olacağız diye düşünüyorum. Sorulacak olan soruların en başında büyük bir ihtimalle Mevcut olan Ergene'nin, Ergene ilçesinin ıslah çalışmasıyla alakalı soruları olacaktır. Bu konuyla alakalı plan ve projelerimizin olup olmadığını sormak isteyeceksinizdir. En doğal hakkınız. Fakat ben zamanınızı fazla almak istemiyorum. Plan ve projelerinizden ilgili sorularınız varsa lütfen onları önümüzdeki süreç içerisinde arkadaşlarımızla birlikte halkın arasına girerek, özellikle sanayi ve tarım bölgesi olan bu bölgemizde halkımızın tek tek gerekirse kapısını çalarak tarımla uğraşanların tarımla ilgili sıkıntılarını, sanayiyle uğraşan arkadaşlarımızın sanayiyle ilgili sıkıntılarını ve beklentilerini profesyonel bir şekilde not alarak, planlayarak, projelere, proje haline getirerek önümüzdeki yakın süreçte sizlerle tekrar plan ve projelerimiz üzerinde bir basın toplantısı talebinde bulunmak e, isteyeceğiz. Bu kararı yaklaşık olarak e,
Yani Ergene ile ilgili çalışmalar tamamlanma, tamamlandıktan sonra mı yoksa ilk duyduğunuz anda mı başladı?
bu kararı derken e,
Yani Büyükşehir yasası ile ilgili değişiklik tamamlandı. İşte yeni ilçeler kurulduktan sonra hemen böyle bir şey getirdi.
e, tabii yani bizler de bu coğrafyada yaşayan insanlarız. Yani geçmiş ismiyle Sağlık Mahallesi olan, şu anda yeni ismiyle Ergene olan bölge bizim kendi bölgemiz. Her halükarda oradaki sıkıntılar e, bizi de burada ciddi manada rahatsız ediyor. E, biz de bu bölgenin insanı, e, bu halkın e, arasından bir vatandaş olarak tabii ki duyarlı davranmak zorundaydık. Bu vesileyle e, arkadaşlarımla istişare yaparaktan böyle bir konuya e, karar kıldık. Dedi ki biz de Ergene'nin e, belediye başkanlığına e, aday olacağız ve Ergene ve çevresi için elimizden gelen tüm gayretleri göstereceğiz. Dolayısıyla e, siyasette bugüne kadar e, çok talepkar olmadık ama <clears throat> siyasette de verilen tüm görevleri yerine getirdik. Dolayısıyla benim gibi belediye başkan aday adaylığına çıkacak birçok arkadaşımız muhakkak olacaktır. Bu bana göre son derece kutsal bir görevdir. Çünkü orada emanet edilmesi ve daha sonra bir başkalarına devredilmeyi bekleyen koltuk diye sıcak bir makam söz konusu. Kişiler bunun rehavetine kendini kaptırmamalı diye buradan e, bir mesaj vermek istiyorum. Çünkü koltuklar ve makamlar geçici malum. Dolayısıyla <clears throat> ben bu yarışa besmeleye çekerek çıktım. Elimizden gelen tüm gayreti göstereceğim başarılı olmak için. Ama başarılı olamazsam da kesinlikle ve kesinlikle bu şahsım adına olacak bir başarı değil, partinin başarısı ön planda tutulmalıdır diye düşünüyorum. Ben aday seçilemediğim takdirde dahi olsa ben ve ekibim tamamen kesinlikle net olarak söylüyorum ki o koltuğa hak görülen arkadaşımızın yanında mücadelemize devam edeceğiz.
Burada amaç kişilerin koltuğu sahiplenmesi değil, partinin orada ak bölgede ak hizmeti getirmesi olacak. Sayın Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan Bey'in İstanbul'daki şehircilik ve İstanbul'daki belediyecilik anlayışından sonra partinin bu duruma geldiğini sanıyorum bilmeyen yok. Yani AK Parti'nin yıllardır Türkiye'de iktidar olmasının temelinde başlangıç itibariyle hizmet verdiği belediyeciliğin çok büyük bir rolü olduğunu da herkes biliyor sanıyorum. Biz bu mantıktan yola çıkarak bu mevcut olan yeni belediyede inşallah elimizden gelen tüm gayreti göstereceğiz. Dediğim gibi biz sadece mevcut olan kutsal emanete talip olduğumuzu ifade ediyoruz. Buna kamuoyu karar verecek diye düşünüyoruz. Partimizin bu konuyla alakalı muhakkak araştırmaları olacaktır. Kimse buraya oturup basın açıklaması yaparken ille de ben deme şansına da sahip değildir. Böyle bir hak kimsede yok. Dolayısıyla kim daha çok çalışır, kim daha çok halkımız ve partimizi bulunduğu mevcudun üzerinde bir noktaya taşımayı şiar edinip sonuç alırsa inanıyorum ki hak onun olacaktır. O kutsal emaneti orada sahiplenmek geçici bir süre içinde olsa onun hakkı olacaktır. Dolayısıyla herkese tüm ama tüm arkadaşlarımızın hepsine aday adaylarının başarılar diliyorum. Benim de sloganım başarılar diliyorum. Başarılar diliyorum, başarılar diliyorum. Başka bir şey söyleme şansımız yok. İnşallah kazanan partimiz olacak, kazanan Ergene halkı olacak. Ekip içinde daha erken diye düşünüyorum. Dolayısıyla tabii ki ekibimiz var. Ee, arkamızdaki ekibe güvenmesek de malum e, böyle bir konuda yola çıkma şansımız olmaz. Dediğim gibi önümüzde sizlerle çok daha sıkça görüşecek zamanlarımız olacak inşallah. Ben hiçbir zaman profesyonelliğin dışında amatörce bir işe hayatım boyunca kalkışmadım. Ben bu konuda da başarılı olacağımıza, ekibimle birlikte başarılı olacağıma kesinlikle inanıyorum. Biz dediğim gibi bugün resmiyette bu açıklamamızı yaptıktan hemen sonra, hatta çok net söylüyorum, Cuma'dan hemen sonra çalışmalarımıza ekibimizdeki bazı arkadaşlarımızdan birebir başlayacağız. Yani bizim amacımız kapı kapı gerekirse gezmek, sanayicimizden, hayvancılıkla uğraşan bölgedeki insanımızdan, tarımla uğraşan insanımızdan birebir temasa geçerek onların beklentileri nedir? Şu ana kadar yapılmasını isteyip de yapılmayan şeyler nedir? Geçmişte siyasetçilerin söz verip de yerine getirmedikleri nelerdir? Bunların hepsini tek tek üst üste, alt alta neyse yan yana hepsini bir araya getirerek dosyaladıktan sonra ekibimle beraber onların değerlendirmesini yapacağız.
Ergene Nehri hakkında e, çalışmalarınız neler olacak?
Canım kardeşim, Ergene Nehri ile alakalı geçmiş yıllarda da bakanlığımızın almış olduğu kararlar doğrultusunda biliyorsunuz geniş çaplı bir e, ıslah çalışma projesi mevcut.
Bununla ilgili de e, sizlere söz verdiğim gibi yakın gelecekte devletimizin yaptırmış olduğu, özellikle isim vererek söyleyeyim, yanlış hatırlamıyorsam Namık Kemal Üniversitesi'nin kurulmasından önceki aşamada, aşamada Trakya Üniversitesi'nin e, olduğu dönemdeydi. Ergene bölgesiyle alakalı ciddi e, çalışmalar yapıldı, ıslah çalışmaları. Dolayısıyla bu bilgilere e, şu kapıdan çıktıktan sonra, basın açıklamasından hemen sonra bu bilgiler de dahil olmak üzere bu ve buna benzer bölgemizi ilgilendiren bilgilerle e, alakalı çalışmalarımıza da başlayacağız. Gideceğiz, gerekirse resmi kanallardan bunların talebinde bulunacağız. Onları inceleyeceğiz. Siyasi manada yapılabilecek neler varsa o bilgiler doğrultusunda tabii ki onlarla ilgili çalışmalarımızı sizlerin önüne sunacağız.
Kredi kartlarına dikkat. Evet sevgili izleyenler, Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın geçtiğimiz günlerde kredi kartları ile ilgili yaptığı açıklamadan sonra Çorlu halkına kaç kredi kartınız var ve ne sıklıkta kullanıyorsunuz diye sorduk.
Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın geçen gün kredi kartlarıyla alakalı yaptığı açıklama üzerine vatandaşlara kredi kartı kullanıyor musunuz diye sorduk. Kredi kartı kullanıyor musunuz?
Hayır.
Peki neden kullanmıyorsunuz?
Uygun bulmuyorum, gerek duymuyorum.
Ee, artık genelde nakitten daha çok kredi kartı kullanılmaya başladı. Siz neden uygun bulmuyorsunuz?
Ben nakit kullanıyorum.
Hayır.
Peki neden kullanmıyorsunuz?
Bir gerek duymuyorum.
Ee, artık daha çok nakitten çok kredi kartı kullanılmaya başlandı ama.
Ben gerek duymuyorum yani. Hiç gerek yok.
Evet.
Ee, peki size artıları veya eksileri nelerdir?
E, artı eksi derken
Ee, yani işte kredi kartı, yani mesela nakitle kullanabilirsiniz ama kredi kul- e, kartı kullanmanızın amacı nedir?
alışverişlerde kullanıyoruz ancak. Aydan aya.
Ha, aydan aya kullanıyorsunuz. Peki kaç tane kredi kartınız var?
Yani.
Yok, kullanmıyorum ben.
Peki neden kullanmıyorsunuz?
Ee, kullanmıyoruz işte. İşimize gelmiyor, ondan kullanmıyoruz.
Toyota'nın dünya ve Türkiye birincisi Çorlu Köşkdere'de. Corolla'nın on birinci jenerasyonuna dünyada ilk kez Türkiye'deki kullanıcılar sahip oldu. Aracını dört ay önce alıp dünyada ve Türkiye'de Corolla'nın yeni versiyonunun ilk sahibi olan Muhammed Çetinkaya ve diğer araç sahipleri kanalımızla duygularını paylaştılar.
Ne güzel çıktık yola. Emanetim ben sana. Hayat uzun bir yolculuksa, inişler kadar çıkışlar da varsa. Toyo, Toyota, Toyo, Toyota, Toyo, Toyota. Çıkarım senle her yola. Toyota.
Toyota güzel bir araç. Yani Japon arkası bir araç. Ben yedi yıldır her sene araba değiştiririm. Ben Çerkezköy'de galericiyim. Gariban otomotivin sahibiyim ama bin, çok arabaya biniyorum. Bundaki performans hiçbirinde yok. Ve çok cimri bir araç. Yakıtı çok güzel. Frene basıyorsun, e, istediğini buluyorsun. Yani basıyorsun gidiyor, basıyorsun duruyor. Bundan da araç olmaz.
yedi yıldan beri bu özelliklere sahip olduğu için mi tercih ediyorsunuz?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Yani araç güzel bir araç. Binin görün. Test araçlar var. Siz de binin görün, kullanın. Ben de, bende bir sürü araç var. Ben onlarla biniyorum, onlarla görüyorum. Yani isim vermeye gerek yok yani. Herkes kendi malını bilir. Hani için Toyota'yı tercih ediyorum? Yakıt da çok ekonomi. Yani arıza açmıyor, başını ağrıtmıyor. Problemsiz. Her sene değiştiriyorum. Bir sene yetmiş seksen bin yapıyorum, doksan bin yapıyorum, yüz bin yapıyorum. Her sene araba değiştiririm ben. Türkiye'de ilk defa ben alıyorum bunu. Bu yeni nesili dört önce yazıldım. Yani Türkiye'de ilk önce ben aldım.
Nasıl bir duygu peki?
Çok güzel duygu.
E, duygularınızı biraz e, açabilir misiniz, anlatabilir misiniz?
Ya seviniyorsun, güzel bir arabaya biniyorsun, beklediğine değiyor. Yani dört ay beklemişsin, hakikaten beklediğine değiyor yani, değen bir şey. Yani ben Çerkez'de kendim gariban otomotivin sahibiyim ben. Ben araba görmemiş bir insan değilim ama seviyorsun işte, oluyor. Yani sevindiriyor yani içindeki performansları, kasanın içi güzelliği, temizliği, değdi, beklediğine değiyor yani. Değmese niye alayım ki? Herkese tavsiye ediyorum. Alsın, şikayetçi olan olmaz bundan.
Kemal Su.
Seniha Su. doksan ikiden beri.
Hanım doksan ikiden beri, ben daha yeni talip oldum. Yani mutluyum. Hayır, hayırlısı olsun.
Neden Toyota'yı tercih ediyorsunuz?
Rahatlık bakımına.
Geniş araba, güzel. Ben istediğim gibi bir arabaya kavuştum yani.
Rahatlık.
Hatta içimiz çok şey yani.
Onun için Allah razı olsun.
<laughs> İfade edemiyoruz kendimizi.
Tamam. Allah razı olsun. İyi. Bunun için, bunların için can sağlığı.
Yani alım satım şey alımdan şeyden e, bize yani davranmalarından çok yardımcı oldular.
Her şeyden memnunum. Allah razı olsun.
Onlara çok teşekkür ediyorum ya sizin e, şey bu yaşta e, birer Toyota sahibi olmak çok güzel bir şey.
Hepsine
Her kişiye yani nasip olsun.
Sevgili izleyenler, dün akşam genç erkek Atatürk Meydanı'nda arkadaşlarının işbirliğiyle sevdiği genç kıza evlenme teklif etti. Çift Atatürk Meydanı'ndan geçerken erkeğin arkadaşları benimle evlenir misin yazılı pankartı açtı. Bir diğer sürprizi ise üç arkadaş yirmi yedi yaşına giren arkadaşları Özlem Karakuş'a yaptı. Doğum gününde böyle bir sürprizle karşılaşan Karakuş duygularını Çorlu Televizyonu ile paylaştı.
yirmi yedi yaşına girdim.
Ee, arkadaşlarınız size böyle sürpriz yapmasını bekliyor muydunuz?
Hayır, beklemiyordum. Sürpriz oldu gerçekten.
Ee, neler düşünüyorsunuz?
E, çok mutluyum, çok sevinçliyim. E, tabii yaşlandığım için de birazcık üzgünüm ama yine de mutluyum.
Ee, bu sürprizi hazırlayan arkadaşlarınız hangisiydi?
E, hepsi, şurada görmüş olduklarınızın hepsi. Evet, ev arkadaşım Çağla kendisi. E, diğer eski iş yerimden arkadaşım, o da onun ablası. Hepsi birlikte organize etmişler.
Böyle sürpriz yapmayı ne zaman karar verdiniz?
Beş dakika içinde.
Peki daha öncelerden birilerine yaptınız mı böyle sürprizler?
Hayır, ilk oluyor.
Ee, arkadaşınızı çok sevdiğiniz için mi yapıyorsunuz?
Tabii ki yani.
Aynı durumu siz ya- yaşamak ister miydiniz?
Bilmiyorum, daha farklı da olabilirdi de şartlar buna el verdi şu anda.
Arkadaşlarımın hepsine tek tek çok teşekkür ediyorum. Çok mutluyum. Sağ olsunlar.
Çorlu Televizyonu Haber Merkezi tarafından hazırlanan haberlerde birlikte olduk. Sevgili izleyenler, bu haftalık bizden bu kadar. Pazartesi günü yine aynı saatte saat yirmide görüşünceye dek alacağınız tüm haberler mutluluk haberleri olsun. Hoşça kalın.